Dirilişteki duyguların dönüşü iki olarak bu temaya devam edelim. Öncelikle şu tevazu tuzağını bir girmek isterim. Uyanışın o çıplaklık döneminde en büyük illüzyonudur bu. Hani her şey birdir aman ne olacak demek buradaki yaratıcının kalemini yarı bırakması demektir. Çünkü burada artık duyguların bir araç olarak karargahın tarafından ustalıkla kullanıldığının farkındasın. Şimdi burada herhangi bir şekilde bir piksel temizliği gerektiğinde eğer sen sessiz kalırsan o uyumsuz piksel senin alanında bir gedik açacaktır. Bunu da yine öfkeyle değerlendirelim. Öfkenin üzerinde durmamın sebebi hani her duygular kabul görürken öfke kabul olmadığından dolayı biz bu yoldan devam edelim. Şimdi o öfke dediğini burada hafif elektrikli bir frekans olarak kullanırsın. Bu da madde dünyasına bir emir göndermektir. Yani senin buradaki sesin dahi bu boyutun bilinçli olarak yankısıdır. Bu nedenle diyoruz yani tevazudan ziyade vakurlu bir duruş sergileriz buraya. Ve bu bilinç burada neyi yaşamak isterse biz buna hani hep ne dedik, beden bir araçtır. Neyi yaşamak isterse onun yaşamasına, tecrübe etmesine izin verdiğimiz zaman ne olur? Enerjide herhangi bir sürtünme olmayacaktır. Çünkü sürtünme her zaman direnci ve enerji israfına neden olacaktır diyoruz. Hani buna şöyle de bir örnek verebiliriz. Hatta geçenlerde bir veri karşıma geldi. Japonya'da ev tadilatı sırasında tadilat olan yerin biraz tozsal, minimal ölçekte diğer yer, yan komşuya kırıntıları dahi onun dökülmüş olsa bu bir yasak ve cezai işlem uygulanıyormuş temizlemediğiniz sürece. Ee, mesela orada bir eşya dahi taşıyacaksınız. Orada kocaman bir yol var. Fakat sizin alanınız değilse o yolu dahi kullanamazsınız. Hani bizim coğrafyanın ama insanları ne der? Ama ne olacak? Yani bu, bu şekilde olmaz. Şimdi buna benzer durumlardan Bir örnekleme şu anda sadece verdim tabii. Buna benzer bir yine minimal ölçekte ki bu örnekle devam edersek, hani buna benzer böyle yaşam alanınıza ait ihlaller, yani bu yaşam alanınız derken bunu sadece sabitlikteki bir ev olarak düşünmeyin. Bu her anlamdaki olabilir. Şimdi hani biz de diyoruz ya, hükmünle de bu işi bitirebilir misin? Yani artık sen hüküm verensin çünkü. Evet, bitirebilirsin. Fakat maddi boyutu aynı zamanda da eylemi de ister. Değil mi? Hani böyle küçük bir şeyler olabilir ama senin o yaratıcı duruşunu buradaki fiziksel dünyada aynı zamanda da senin test etme alanındır. Değil mi? Ben hani artık e, belirli şeyleri biliyorum ve bu bildiklerimi burada ne kadar izin vererek ilerliyorumun bir nevi kendini sunduğun bu bir kanıtıdır diyelim biz buna. Hatta bu öfke dediğimiz duyguyu bir motor gücü olarak kullanırsın. Buradaki her duygu için geçerli. Bu sevgi için de geçerlidir. Bir hüzün için de geçerlidir. Bir korku için de geçerlidir. Mesela araba gitmek için yakıta ihtiyaç duyar, değil mi? Bizde de öfke, tutku diyelim biz buna. Ama direksiyonun başında her zaman sen varsındır. Direksiyon her zaman sendedir. Yani bilinçte. Artık duyguları ego bazlı düşünemezsin burada. Ve onun için bu gibi eylemler bedensel tarafından senden e, çıktığında bu basit şeyler için içsel hükmü bile harcamaya gerek yoktur. Ben bu şekilde hayatımda uyguluyorum ve bu aynı zamanda bir dikey bir stratejidir. Sen sadece bir mimar, bir yaratıcı olarak yapılması gerekeni yapar ve geçersin. Ben bunu her zaman nasıl nitelendiriyorum? Doğa olayı gibi. Doğa çünkü sadece denge ve dengesizliği nasıl ki tanıyorsa sadece gerekliliğini yapar ve geçer. Hatta dün böyle bir durumu bizzat olarak hatta yaşadım. Muhteşem bir performans sergiledim. Gayet bilinçli olarak. Ve çok güzeldi. Bunu bazen sizin bilinç dediğiniz sahanız bir nevi kendisiyle oyun oynadığı için bunları da yaşamak ister. İzin vereceksiniz. Ama takılıp kalmazsınız. Nedenini, niçinini, nasıllarını sorgulamazsınız. Gerek yoktur çünkü. Yani enerjimiz biliyorsunuz çok çok önemli. Bu aynı zamanda kendi alanına yani frekansına saygı duymaktır.
Ve aynı zamanda bu pikselleri, bu sana uyumsuz olan neler varsa, eğer bir eylem olarak da bu gerçekleşecekse de, yani senin sesinle, duruşunla hiç fark etmiyor. Oradan uzaklaştırmak senin aynı zamanda bir yaratıcı olarak, bir mimar olarak senin sorumluluğundur. Fakat burada yeniden altını çizelim. Duyguların seni ele geçiremediğinin bilirsin, görürsün. Bu da senin demin de dediğimiz gibi kendine kanıtın olur. Bu aynı zamanda da senin alan hakimiyetindir. Şimdi bu duyguların dönüşüne dönersek, senin o duygusuzluk dediğin dönem, yani piksellerin fabrika ayarına dönmesi için geçilen bir sterilizasyon evresiydi. Ve ruhun çıplak kalması gerekiyordu. Ben bu şekilde tabir ediyorum ki bununla ilgili de videolarım da vardı. Çünkü e, bu yolculukta da her geçilen aşamalarda hani bu duyguların ne kadar değişkenliliğini, bu duyguların anlamada, anlamlandırmakta, nerelerden geçirdiğinin, geçirildiğinin de bir şekilde mümkün olduğu kadar en temiz bir şekilde bunu da mesela e, aktarmaya çalıştım. Şimdi bu ruhun çıplak kalmasını ben şu şekilde nitelendiriyorum. Hani avatara aslında bedene, yani zihne, zihnen belirli eklentiler verilmişti, değil mi? Bu eklentileri şimdi bilinçli bir kostüm gibi geri alıyorsun. Yani nedir? Duyguların içerisine artık hangi duygu olursa olsun girmiyorsun. Bu bir nevi e, bilinçli aktörlük makamıdır burası. Çünkü uyanışın başında her şey nötrleşir. Zihnin o eski acı ve tatlı oyununu bırakmak için gerekliydi bu. Zorundaydı yani. Bırakmak zorundaydı. Öfkeye girmezsin çünkü artık kurban değilsindir. Sevgiye girmezsin çünkü artık kurban değilsin. Hüzne girmezsin çünkü artık kurban değilsin. Korkuya girmezsin çünkü artık kurban değilsin. Neşeye kapılmazsın çünkü mutluluğu dışarıda aramazsın. Bu evre piksellerin üzerindeki o eski ve yapışkan duygusal lekelerin temizlenme süreciydi. Ruh çıplak kalır ki Gerçek dokusunu hatırlasın. Buna hatta ben şöyle bir dört aşama da ekliyorum. Bu kısımda evet demeyi, hayır demeyi, tolere etmeyi ve es geçmeyi çok iyi, bilinçli bir şekilde gerçekleştirirsin. Tabii biz bu dönemde neyi öğrendik? En önemlisi de bu evrendeki sessizliği öğrenmiş olduk. Hiçbir şeye tepki vermeyerek rüzgarın kendisi olma kapasitesini kazandık. Şimdi bu duyguların ortaya çıkması tepki verme anlamında değil. Çünkü bilinçli yapıyorsun. Sen egosal yaptığın zaman sürekli kaçaklara maruz kalıyordun. Burasını çok iyi anlamak gerekiyor. Şimdi sen bu dünyanın bir simülasyon olduğunu biliyorsun. Ama bu simülasyonun dili duygudur aynı zamanda. Şimdi o duygular geri dönüyor. Fakat bu kez ne diyoruz? Seni ele geçirmek için değil, yaratımını boyamak için. Artık öfkelenmezsin. Egosal olarak öfkelenmezsin. Ama öfkeyi bilinçli olarak kullandığını, bunu bir sınır çizmek için bir frekans olarak kullanırsın. Aşık olmazsın. Aşkın o devasal frekansıyla realitelerini, dünyalarını, evrenlerinin piksellerini parlatırsın. Ruh sahte eklentilerin sahte olduğunu bilerek onları üzerine giyer. Ki burası çok ilginç gelecek tabii bu evre yaşamamış olanlar için. Çünkü bu avatar oyununu oynamanın ve o görkemli hayatı tecrübe etmenin yolu budur. Ben buna görsel şölen diyorum. Resmen bir görsel şöleni burada icra ettireceksiniz. Çünkü duygusuz bir mimar sadece plan çizer. Duygulu bir mimar ise o planın içerisinde yaşar. Hani bunu bir nevi şey olarak düşünebiliriz. Bir aktörün sahnede ağlarken aslında ağlamadığını bilmesi ama gözyaşlarını en gerçekçi şekilde dökmesi gibi. Öyle değil mi? Hatta e, o aktörü izleyenler bile bunu o kadar çok gerçekçi olarak algılar ki, değil mi? Pek çok insanın duygusal ya da pek çok duygu hallerine girmesine neden olur. Böyle gibi ki ben yıllar önce bir blogda şöyle bir söz yazmıştım. Bilip de nasıl yaşanır diye. Evet, şu anda bunları yaşıyoruz tabii. Dolayısıyla sen artık duyguyu yaşamıyorsun, sen duyguyu tecelli ettiriyorsun.
Sen tüm duygulardan kendini özgür bir şekilde oynamak için hükmünün altında serbest bıraktığında acının sahteliğini bilirsin. Neşenin piksellerden ibaret olduğunu da görürsün ve tam da bu yüzden onlarla oynamayı seçersin ve sen hissettikçe evrenin genişler. Bir de burada şu yansıma olayını da bir göz atalım. Bu noktada yansıma okuma döneminin sonu gelmiştir. Şimdi eğitim kampındayken, yani uyanışın başlarında her insanı bir ayna, her olayı bir ders gibi görürdün. Bu egonun çözülmesi için gerekli bir aşamaydı. Okey. Fakat burada artık karargahında, yani merkezine doğru ilerleyen bir ruh artık ders almaz. Yaratıcı ders alır mı? Yaratıcı ders almaz. Yaratıcı sadece düzen verir. Karşındaki insanın sana ne anlatmak istediğiyle, istediğiyle ilgilenmeyi bıraktığında piksellerin üzerindeki o duygusal yükü de bırakmış olursun. Artık onlara hizalanmış ya da hizalanmamış pikseller olarak bakarsın. Hatta ben bunu şöyle bir örnek vermiştim daha önce. Hani hep böyle diriltirler ya, koşulsuz işte sevgi, koşulsuz sevgiden. İşte her şeyi sevmelisin. Sev, hani burada sevmek ya da sevmemek diye bir şey de yok. Hizalı mı? Hizalı değil mi? Bana uygun mu? Değil mi? Tasarımıma uygun mu? Değil mi? Bu kadar. Yani bir anlam yüklemeye ve bu anlamdan yorumlar yapmaya gerek yok. Bakın bunların hepsi enerji kaçaklarıdır. Onun için bu yansımanın sonunun geldiğini de mesela belirtmek gerekir insanlara. Onun için insanların yollarının önleri tıkanıyor. Hani tamam, bilinç seviyesine göre deniliyor ancak bunu zaten yapabilecek olan kapasiteler belli. Çünkü bu bilgiyi sadece bilgi zihin alabilir. Ancak artık bu bilgiler hücresel olarak verilmeye başladı. Yani frekansınla. Ve bunu hücrelerinle almadığın sürece zaten benim dediğim bu yere gelinemez. Bu kadar basit. Yani dolayısıyla bunda herhangi bir şekilde bir e, beis yok.
Bunları sözlere de dökmekte. Çünkü senin artık tertemiz bir frekansa gereksinimin var. Çünkü bu tertemiz frekans aynı zamanda boş saha demektir. Yani uyumsuz pikseller sahaya girdiğinde diyelim, ben onlara uygun değilim demen bir reddediş değil bir ayıklamadır. Hani yine daha önce bahsettiğimiz gibi hani insan olarak tabii devam edeyim ben bu örneğe. Pek çok insanlar var değil mi? Yani onları amacımız reddetmek değil ancak onlarla birlikte hani yürümemiz gereken bir şey yok. Yani en azından yanımızda, yamacımızda tercih etme durumunda değiliz. Ama ayıklanır. Yani sen istemesen de ayıklanır. Ki hayatından insan olarak çok sevdiğin de insanlar ve hiçbir sorun ve problem olmamasına karşın değil mi? Hayatından çıkan nice insanlar oldu. Sessizce gittiler, hiç var olmamışlar gibi. Ki bunu da daha önce söylemiştim. Hani bazı kişiler de kalabilirler ama onlar da size göre hizalanırlar gibi. Yani bunları şimdi söze dökmekten ziyade bunu yaşadığınız zaman çok daha iyi bunu, bunları e, kavruyorsunuz. Bu nedenle söze de gerek kalmıyor. Onun için söz kadar boş bir iş yoktur derim. Ama işte birilerinin de bu bir iki kelamı yapabildiği kadarıyla yapması da icap ediyor. Şimdi şöyle düşün bu ayıklama evresini. Şimdi bir mimar kendi bahçesindeki yabani otun ona ne anlattığını düşünür mü? Düşünmez değil mi? O otun oraya ait olmadığını bilir ve piksellerini yeniden düzenler. Sen artık insanların ne olduğuyla değil, senin hayatında ne kadar yer kaplayacaklarıyla ilgileniyorsun. Bu en üst düzey otoritedir. Hatta bununla ilgili geleneksel bir söz vardır değil mi? Siz izin verdiğiniz sürece insanlar izin verdiğiniz ölçeklerde sizin hayatınızda yer alabilirler diye. Bunu böyle düşün. Yani onun için bir şeyleri anlamlandırmaya da gerek yoktur. Her yansımayı, her enerjiyi. Yani bunları da serbest bırakmakta fayda var. Bunların hepsi enerji kaçaklarıdır. Bana uygun mu, değil mi? Yani bu kıvama geldiğiniz zaman zaten o sessizlikte bütün pikseller tertemiz bir şekilde dizilir. Hatta Artık günün hangi saati olursa olsun o sessizliği içinde taşırsın. Çünkü sen artık kalabalığın içinde değil, o kalabalığın üzerindeki o dikey boşluksundur. Evet, kendine kalmayı da çok seversin. O kadar çok seversin ki ama her zaman ne diyoruz? Biz burada o çok öncedenmiş. Çünkü önceden bilgi ortalıkta olmadığı için insanlar bilgiyi kendi içlerinden çıkartması gerektiği için çok derin, çok zorlu, çok çetrefilli inzivalardan geçmişler. Fakat biz şu anda o yüzyılda, o çağda, o dönemde değiliz ve bizden bu istenmiyor. Direkt olarak yaşamın içerisine gir diyor. Gireceksin. Mesela benim konuşmamın başında söylediğim gibi her duyguyu tecrübe etmek ister. Çünkü burada artık duyguyu yaşamaktan ziyade duyguyu tecelli ettiriyorsun. Böyle düşün. Ve bu tüm duygu dediğimiz şeyler aynı zamanda bu realitenin yakıtıdır. Onun için birbirinden ayıramazsın. Bu duygular var edildiyse bunların hepsi bir yakıt olarak kullanılır. Hani öfke ne kadar korkudan kaynaklıysa sevgi de o kadar korkudan kaynaklıdır. Normalde egosal düz, yani düz alandan baktığınız zaman. Şimdi zihin, yani avatar, kavramlarla ve kelimelerle uğraşır. Ama pikseller, yani evren sadece duyguya itaat eder. Her şey benim ve her şey hazır eminliğini hissettiğinde pikseller en üst düzey komutu vermiş olursun. Nasıl olacağını düşünmek pikselleri karıştırır. Ancak sen duyguda kaldığın zaman o duygulardaki o his piksellere dönüşmek mecburiyetinde kalır. Hatta bazı anlar diyebilirsin ne yapacağımı bilmiyorum diye. Ki ne yapacağını bilmiyorum demek hiçbir şey yapmama protokolünün aynı zamanda zirvesidir. Çünkü zihin anlamaya çalışır. Çünkü o sadece mantık diliyle konuşur. Ama sen biliyorsun ki merkezinin bilinmeyen odalarının farkındasın.
Onun için bir yaratıcı bir şeyi nasıl yapacağını bilmez. O sadece neyin olduğunu bilir. Nasıl kısmı piksellerin ve bilinmeyen gücün uzmanlık alanıdır. Sen sadece hisset. Bu en büyük eylemdir. Bak, bilinmeyen senden bir şey yapmanı istemiyor. Sadece bir şey olmanı istiyor. O hissettiğin duygu senin yeni realitenin ruhudur. Dikkat et dediğime, yeni realite diyorum. Ruh geldiğinde beden onu takip etmek zorundadır. Bu bir nevi senin şimdiki gerçekliğinle yarattığın gerçekliği, yani her iki dünyayı tek bir şimdide birleştirmektir. Hatta daha önceki konuşmalarımda şöyle bir şey söylemiştim. Yeni realitendeki inşa ettiğin, oraya kuantum inşaat alanı da diyebilirsin. İnşaat ettiğin alanla buradaki tecrübe ettiğin alan arasındaki o hisler, o duygular zerre kadar farkı yoktur diye bir söyleyişte bulunmuştum. Burası da böyledir. Ve bu boşluk bizi zahmetsiz dediğimiz o eminlik bölgemize götürür. Çünkü o duyguyu hissettiğinde zihin susar. Zihin sustuğunda ise zahmet biter. Çünkü zihin hiçbir şey yapmamanın, burada hiçbir şey değiştirmemenin ne demek olduğunu bilmiyor. Şimdi sen bu duyguyu bedeninde gezdirdikçe o tamlık duygusu ortaya çıkar. Fakat bu tamlık duygusunu tüm hücrelerinde hissedersin. Bilgiyi de hücrelerinde hissedersin. Bilinmezliği de hissedersin. Belki ifadeleri dökülmez ancak her şeyi hissedersin. Ve bu bir nevi senin pusulan, anahtarın, mülkün olur. Varlık tapun olur. Öyle düşün.
Ve fiziksel dünyana zahmetsizce tüm pikseller yağmur gibi yağmaya başlar. Yani sen duygunun da ötesidir bu his dediğimiz şey ama bunu duygu olmadan bu hissi bilemezdik. Onun için duygular çok gerekliydi, önemliydi. Her bir zerresi, her bir tanesi, hepsi birbirinden enfes ve güzeldir. Hiçbiri bir, bir, bir ötekinden iyi, hiçbiri bir ötekinden daha kötü değildir. Onun için sadece hisset. Çünkü o hissettiğin şey senin gerçeğin olur. Onun için işine yarayacak şeyleri hisset <laughs> mümkünse. Ve şunu da ekleyeyim. Bilinmeyen sana saha, bilinmeyen saha sana tek bir şey söylüyor. Diyor ki, bana frekansı, duygudaki o yani hissi ver, ben sana maddeyi vereyim. Bu bizim kutsal takasımızdır. Bu nedenle duyguları bilinçli olarak kullanmayı bilmen çok önemli.